Tam sayıların üslü nicelikleri ile ilgili alıştırmalar yapalım. Aşağıda verilen tekrarlı çarpımları üslü sayı olarak yazınız. Tekrarlı olarak çarpılan sayı taban, tekrar sayısı ise üs olarak yazılırdı. Burada iki sayısı tekrarlı olarak çarpılmış. Yani tabanımız iki. Kaç kere çarpılmış? bir, iki, üç, dört. Kuvvetimiz de dörttür. Burada tekrarlı olarak çarpılan sayı eksi yedidir. Eksi yediyi kaç kere tekrarlı olarak çarpmış? Bakın eksi yedi negatif olduğu için parantez içerisinde verilmiş. Biz de sonucumuza parantez içerisinde yazmak zorundayız. bir, iki, üç kere tekrar etmiş. Eksi yedinin üçüncü kuvveti. Tekrarlı olarak çarpılan sayı dokuzdur. Tabanımız dokuz. Kuvvetimiz ise bir, iki, üç, dört, beş. beş kere tekrar ettiği için dokuz üssü beş. üç tane eksi altı sayısının çarpımı. Eksi altıyı tekrarlı olarak çarp diyor bana. Eksi altı çarpı eksi altı çarpı eksi altı. Bakın bu eksi altı negatif olduğu için parantez içerisinde yazdım. üç kere tekrar ettirdim. E bu da üslü olarak yazılırsa eksi altının parantez içerisinde, çünkü negatif bir sayı, üçüncü kuvveti. beş çarpı beş çarpı beş tekrarlı olarak çarpılan sayı beş. bir, iki, üç. üç kere çarpıldığı için kuvvetim üç. Bir sonraki soruya geçtik. Tekrarlı olarak çarpılan sayım eksi sekiz. iki kere çarpıldığı için kuvvetim iki. F şıkkına geldik. Burada tekrarlı olarak çarpılan sayı pozitif olan üçtür. Çünkü negatif olan üç olsaydı eksi üçü bu şekilde parantez içerisinde çarpacaktı. Bu ne demek? Şurası üç üssü dört demek. Başında bir adet eksi olduğu için eksi üçün dördüncü kuvveti demek bu. iki tane yedi sayısının çarpımı iki tane yedi. Yani yedi çarpı yediden bahsediyor. Bu da yedi sayısının iki kere tekrarlı olarak çarpımıdır. yedinin karesine eşit olur. Aşağıda verilen üslü ifadelerin sonucunun işaretini belirleyiniz. A şıkkı eksi ikinin ikinci kuvveti. Negatif sayıların çift kuvvetinin sonucu her zaman pozitif oluyordu. onun üçüncü kuvveti. on sayısı zaten pozitif sayıdır ve pozitif sayıları tekrarlı olarak çarparsam yine sonucum pozitif olur. C şıkkı eksi bir sayısının sıfırıncı kuvveti. Her sayının sıfır hariç sıfırıncı kuvveti artı bire eşittir. Dolayısıyla sonucum pozitif olur.
Ç şıkkı eksi üçün üçüncü kuvveti. Negatif bir sayının tek kuvveti her zaman için negatiftir. D şıkkı eksi yedinin dördüncü kuvveti. Negatif bir sayının çift kuvveti her zaman pozitiftir. E şıkkı eksi birin sıfırıncı kuvveti. Şimdi burada bu eksi birin sıfırıncı kuvveti demek değildir. Pozitif olan birin sıfırıncı kuvveti demektir. Buradan artı bir gelir. Ancak başında bir adet eksi olduğu için sonucunu eksi bir yapar ve bu üslü ifadenin değeri negatiftir. F şıkkı eksi dördün karesi. Bu eksi dördün karesi demek değil, dördün karesi demekti. Pozitif sayıların kuvvetleri zaten pozitiftir. Bir adet başında eksi olduğu için bu üslü ifadenin değeri negatiftir. Eksi bir sayısının yüzüncü kuvveti. Negatif sayıların çift kuvvetleri her zaman için pozitifti. Yumuşak G şıkkı eksi on beşin sıfırıncı kuvveti. Bu eksi on beşin sıfırıncı kuvveti demek değil, on beş sayısının sıfırıncı kuvveti başında eksi var demektir. on beş sayısının sıfırıncı kuvveti artı birdir. Başındaki eksiden kaynaklı sonucunu eksi bir yapar ve bu ifadenin değeri negatif olur. H şıkkı eksi altının karesi parantez içerisinde. Bakın bu eksi altının karesi olsaydı eksi altı parantez içerisinde dışarısında iki kuvveti yazılı olurdu. Ama bu ne demek? Eksi altı üzeri iki sayısına eşittir. Yani altı sayısının ikinci kuvveti pozitif gelir. Başındaki eksiden kaynaklı sonucunu negatif yapar. I şıkkı eksi birin iki yüz yedinci kuvveti. Negatif sayıların tek kuvvetleri her zaman için negatiftir. İ şıkkı sıfırın dokuzuncu kuvveti. Sıfırın dokuzuncu kuvveti demek sıfır sayısını dokuz kere yazıp çarpmak demek. Bunun da sonucu sıfırdır ve sıfır ne pozitiftir ne de negatif. Aşağıda verilen üslü ifadelerin değerini bulunuz. A şıkkı eksi on sayısının sıfırıncı kuvveti. Bir bilgi öğrenmiştik. Demiştik ki sıfır hariç pozitif ve negatif sayıların sıfırıncı kuvveti daima bire eşittir. O yüzden cevabımız bir. B şıkkı eksi üçün birinci kuvveti. Eksi üç parantez içerisinde olduğu için negatif sayımızdan bahsediyoruz. Eksi üçü de bir kere yazıp bırakıyoruz. Cevabımız eksi üç. C şıkkı on yedinin sıfırıncı kuvveti. sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. O yüzden cevabımız bir olur.
Ç şıkkında iki adet bilgi kullanacağız. Birincisi eksi birin beşinci kuvveti derken negatif bir sayının tek kuvvetinden bahsediyor. Negatif sayıların tek kuvveti üslü ifadenin değerini negatif yapar. Ve birin bütün kuvvetleri de bire bir olacağı için cevabımız eksi bir olur. D şıkkı eksi on ikinin ikinci kuvveti. Negatif olan eksi on ikiden bahsediyoruz çünkü parantez içerisinde. O zaman parantezli bir şekilde tekrarlı olarak sayımızı çarpalım. Eksi on iki, eksi on ikiden eksi ve eksinin çarpımından artı olur. on iki kere on iki de yüz kırk dört eder. E şıkkı eksi sekizin ikinci kuvveti. Yine negatif olan bir sayımız. Eksi sekizi parantezli bir şekilde iki kere yazıp çarpıyorum. Eksi ve eksinin çarpımından artı olur. sekiz kere sekiz altmış dört eder. sıfırın on ikinci kuvveti. Bu ne demek? sıfır sayısını on iki kere yazıp çarp demek. sıfır bir kere bile bir çarpma işleminde olursa sonucunu sıfır yapıyordu. Çünkü yutan elemandı. O zaman bu üslü ifademizin değeri sıfır olur. G şıkkı eksi altının ikinci kuvveti. Burada eksi altının, yani negatif olan eksi altının ikinci kuvvetinden bahsetmiyoruz. Pozitif olan altının ikinci kuvvetinden bahsediyoruz. Sadece işlemin başında bir adet eksi var. altı kere altı otuz altı eder. Başına da bir adet eksi koyacağımız için cevabımız eksi otuz altı olur. Yumuşak G şıkkı eksi dördün üçüncü kuvveti. Eksi dört sayım negatif olduğu için negatif bir şekilde ve parantezli bir şekilde tekrarlı olarak çarpıyorum. Eşittir eksi altmış dört olur. H şıkkı eksi üçün karesi. Negatif olan eksi üçten bahsediyoruz. O yüzden parantezli bir şekilde sayımızı tekrarlı olarak çarpalım. Artı dokuz eder. I şıkkı eksi on birin sıfırıncı kuvveti. Eksi on bir burada parantez içerisinde olduğu için negatif bir sayının sıfırıncı kuvvetinden bahsediyor. Yani cevabımız bir eder. İ şıkkı yine burada iki adet özellik kullanacağız. Birincisi negatif bir sayının tek kuvveti sonucunu negatif yapar. İkincisi birin bütün kuvvetleri bir eder. Yani cevabımız eksi bir olur. J şıkkı eksi parantez içerisinde eksi on ikinin karesi. Şimdi burada işlemimizi iki kez yapacağız. Yani iki ayrı bölümde yapacağız. Önce eksi on ikinin karesini bulacağız. Bulduğumuz sonucun başına ise bir adet eksi koyacağız. Eksi on iki çarpı eksi on iki. Bir de başında bir adet eksi var.
Şimdi eksi ve eksinin çarpımı artı eder. on iki kere on iki yüz kırk dört eder. Artı yüz kırk dört. Bir de başında eksi var. Sonucumuz eksi yüz kırk dört eder. Yine aynı şekilde K şıkkında da bir örnek var. En, öncelikle eksi beşin küpünü bulacağız. Daha sonra başına bir adet eksi koyacağız. Eksi beşi üç kere tekrarlı bir şekilde yazıyorum ve başına bir adet eksi koyuyorum. beş kere beş yirmi beş, eksi beş daha eksi yüz yirmi beş ve başında bir adet eksi olacağı için artı yüz yirmi beş eder. L şıkkına geldik. Eksi onun küpü. Burada negatif olan eksi on yok. Çünkü buradaki kuvvet parantezin dışında değil. Eğer ki böyle olsaydı eksi onun üçüncü kuvveti olacaktı. Ama bu nedir? Pozitif olan onun üçüncü kuvvetidir. Başında bir adet eksi vardır. Sadece bu işlem parantez içerisinde verilmiştir. Yani on çarpı on çarpı on. Başında da bir adet eksisi var. Cevabımız eksi bin gelir. M şıkkı. Yine aynı şekilde buradaki kuvvet dediğimiz üs parantezin dışında değil. Dışında olmuş olsaydı eksi on bir, yani negatif olan eksi on birin başına sıfır gelmiş olacaktı. Ama bu şekilde değil. on birin sıfırıncı kuvveti, başında bir adet eksi var. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti sıfır hariç bir ediyordu. Bir de başında eksi olduğu için cevabımız eksi bir eder. N şıkkına geldik. Artı ikinin yedinci kuvveti ama başında bir adet eksi var. ikiyi yedi kere yazıp çarpıyoruz. Bir de başına bir adet eksi koyuyoruz. Cevabımız eksi yüz yirmi sekiz eder.